Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Vessalatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar. Ve ala alihi ve ashabihil ethar. Ve ala cemil enbiyai vel murselinel ebrar. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Efendimiz'den hayatın her alanına ait değer ve kıymeti öğrendiğimiz gibi Kur'an'ın çok önem verdiği şeylere de ait izleri onun hayatından öğrendik ve ona ait bir şeyleri de hayatımıza taşımaya çalışıyoruz. Rabbimize hamdolsun ki bir Ramazan'a eriştirdi bizi ve Ramazan'ın yirmi yedinci gecesine de kavuşturdu bizleri. Bugün Kadir Gecesi midir, değil midir? Bunun tartışmasını burada yapacağız, yapacak değiliz. Ama bir hüsnü zanla, bir zannı galiple ümmet yirmi yedinci gece üzerinde biraz farklı bir biçimde durduğu için biz de aslında ümmeti Muhammed'in içerisinden birileri olarak aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son on günde arayın dedi bize. Sahabe çok değerli ve kıymetli bir zaman dilimi olduğu için ya Resulallah biraz daha bize ipucu verseniz dediler. Bu sefer Efendimiz son on günün tekli gecelerinde arayın dedi. on dokuzunda arandı, yirmi birinde arandı, yirmi üçünde biraz özel arandı. O özel aramayı hadis kitaplarına müracaat ettiğiniz zaman göreceksiniz. yirmi beşinde arandı, yirmi yedisinde biraz daha fazla arandı. Orada kalmadı, yirmi dokuzundan da aranmaya devam etti. Ya Resulallah dediler, biraz daha bize bu manada biraz daha ipuçları verseniz dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben Kadir Gecesi'nin gününü biliyordum ama bana unutturuldu. Allah yeniden bana hatırlattı, ben de onu size açıklayacağım dedi.
Sahabe merakla o açıklanacak günün ne olacağını ve Allah Resulü bu açıklamayı nasıl yapacak, bunun merakıyla beklerlerken aleyhissalatü vesselam Efendimiz minberine doğru yürüdüğü bir anda iki sahabe efendimizin birbirleriyle olan tartışmasına şahit oldu. Minbere bu tartışmanın üzerinden çıktı. Ben size bunu bildirecektim. Allah bana hatırlatmıştı o günü ama iki arkadaşınızın birbiriyle buradaki tartışması yeniden o günün hafızamdan silinmesine neden oldu dedi. Anlıyoruz aslında meselenin ne olduğunu. Aslında mesele arama meselesidir. Allah'ın o büyük lütfunun, o büyük rahmetinin, o büyük mağfiretinin elde edilmesi için ümmet aramak zorundadır. Nasıl ki Selatul Vusta'yı, orta namazı beş vakit içerisinde arıyorsa, nasıl ki ismi azamı bütün Esma-ül Hüsna'nın içerisinde arıyorsa, nasıl ki Allah'ın veli kullarını bütün kulları içerisinde arıyorsa, nasıl ki icabet saatini cuma günü ezanla kamet arasında arıyorsa, nasıl ki Seb'ul Mesani'yi, tekrarlanan yediği Kur'an'ın içerisinde arıyorsa, Kadir Gecesini de arayacak. Çünkü aranmadan bulunmuyor. Kendiliğinden o gece gelip birine ben o geceyim demeyecek. O gece ancak o geceye erişme adına gayret içerisinde olan, bu işin gayretini verenlerin elde edebileceği bir mükafata dönüşecek. Biz de arıyoruz. Siz de bugüne kadar aradınız. Bu aciz kardeşiniz de aradı. Bugün de halen arıyor. Yarın da arayacak. Öbürsü gün de arayacak. yirmi dokuzuna kadar bu aramayı da devam ettirecek. Siz de aynısını yapacaksınız. Ama biz bugün toplu bir niyaz için buradayız. Umuyoruz ki bu gece isabet eden gecelerden bir gece olsun. Eğer öyle olmasa bile bu kadar Müslüman, bu kadar bir güzellik için bir araya gelmiş. Dua edilecek, Kur'an okundu, okunmaya devam edilecek. Niyazda bulunacak, yakarılacak. Belki onlardan bir tanesine Allah icabet edecek. O icabet eden şey de hepimizin kurtuluşunun vesilesi olacak. Rabbimden niyazım odur ki bize bunu nasip eylesin, isabet ettirsin, denk getirsin. Bütün her şeyi üzerimizden atarak yüreğimizin ta derinliklerinden Allah'a yakarma adına o güzelliği ortaya çıkarmış olsun. Aziz kardeşlerim, sesimden de fark etmişsinizdir. Sesim pek de konuşmaya müsait bir ses değil.
Kulaklarınızı tırmalarsam ne olur beni affedin. Ama ne yapayım ki bu geceye de bu düştü. Yettiği oranda size bir şeyler söylemeye çalışacağım. Aklımda, yüreğimde belirlediğim bazı şeyler var. Özellikle bu gece bunlar konuşulması gerekir diye ta ayın başından beri aklımda götürdüğüm, getirdiğim bazı şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım ki anlatabilirim. Umarım ki yansıtabilirim. Umarım ki yüreğimdeki dertleri biraz olsun size aktarabilirim. Ve bu gecede almamız gereken şeyleri alarak bu meclisten hepimiz geldiğimiz gibi gideriz ama bıraktığımız gibi başlamayız. Başka bir şeyle başlarız. Çünkü bu gece ona vesile olması gerekir. Bakalım o kadarına ne kadar Allah bizleri muvaffak kılacak. Ben ne anlatarsa anlatırsam anlatayım. Beş şeyi hiç unutmayın. Bu beş şey bugünün en temel mesajlarıdır. Onlardan birincisi şudur ki bu geceye değer katan şey Kur'an'dır. Hepimiz, her nefis, her şahıs dönüp kendine sorsun. Kur'an bana nazil oldu mu? Gerçekten ben bugün Kur'an'ın nazil olmuş bir mümini miyim? Allah'ın kelamında söylenen şeyler bugün ne kadar benim üzerimde ve ben bir Kur'an'ın önüne oturduğum zaman, bir rahlenin önüne oturduğum zaman, diz çöktüğüm zaman ben Kur'an'ı ne kadar kendime nazil olmuş, Allah benden bahsediyor, bana konuşuyor diye dinliyorum. Onun bir muhasebesini yapmak zorundayız. İkincisi, bu gece bin geceye bedel bir gece değil, bin aya bedel bir gecedir. Gece geceyle kıyaslanmalı ama Rabbimizin derdi buradaki mesajı bir kıyas yapmak değil, öylesine söylenmiş bir şey de değil. Haşa, zaten Kur'an'ın hiçbir şeyi böyle değil, burada da değil, burada da başka bir şey var. Bin ay, seksen üç yıl, dört ay, ümmeti Muhammed'in yaşayabileceği en uzun ömür. Öyleyse eğer bu ay ömre bedel, bu gece ömre bedel bir gecedir. Bu gece gök ile yerin buluştuğu bir gecedir. Bu gece o kadar mühim bir gecedir ki Kur'an'ı kendisine indirdiği peygambere bile sen nereden bileceksin diyerek aslında değer ve kıymetinin sadece Allah katında olduğuna ait o önemli mesaja bizi götürüyor. Üçüncüsü, bu, bu gece sabaha kadar meleklerin saf saf ineceği bir gecedir.
Aramızdadır o melekler. Caddelerde, sokaklarda, mabetlerde, evlerde, hanelerde dolaşmaktadırlar. O melekler Allah'ın yeryüzünde kendisini hakkıyla anan kullarını bugün aramaktadırlar ve bu aramanın ne zamana kadar devam edeceğini de şimdi göreceğiz. Dolayısıyla bu gece meleklerin yeryüzünü şereflendireceği bir gecedir. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım ki sağımızla solumuzla irtibatımız biraz da bu çerçeveden olsun. Dördüncüsü, bu gece Cebrail'in gecesidir. Sadece melekler inmez, meleklerin komutanı olan Cebrail de iner. Ruh da iner, Ruhul Emin de iner. Meleklerin inmesi ayrı, Ruhul Emin'in inmesi ayrı, Cebrail'in bu gece inmesi de aklımızdan bir an çıkmamalı. Özel olduğu için Allah buna dikkat çekiyor. Bu dikkat de bizim aklımızdan asla çıkmamalı ki bu geceden alacağımız mesajları daha farklı bir biçimde anlamaya çalışalım. Ve bu gece sadece şu anlarda değil, iftar vaktinde değil, yatsı vaktinde, teravih vaktinde değil, saat on ikiye kadar değil, ta fecrin ilk ışıklarına kadar Kadir Gecesi olarak devam edecek. Buradan döndükten sonra da aslında iş başlayacak. Buradan dönünce de sabahın o ilk ışıklarına kadar o af ve mağfiret adına bize söylenen meleklerin saf saf indiği o rahmet ve bereket devam edeceği için bize düşen o bereketten, o mağfiretten alabileceğimizi alma adına bir gayret içerisine girmektir. Onun için ben bugün belki sizi başka yerlere götüreceğim ama özellikle burada söylenen ve biraz önce bize aslında okunan Kadir suresindeki beş tane temel mesaj aklımızdan hiç çıkmadan bu geceyi ihya etme adına ve bundan sonra geceleri arama adına bir gayrete bizi sevk etmiş olsun. Kıymetli kardeşlerim, anların, zamanların çok değerli olduğu bir zaman dilimindeyiz. Bu zaman diliminde Allah çok büyük şeyleri bize vaat ediyor. Verdiği o büyük müjdelere nail olmak için mecburen bu anların değer ve kıymetini bunları en iyi bilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den ve onun güzide ellerinde yetişmiş olan ashab-ı kiram efendilerimizden öğrenmek zorundayız.
Onun mektebine, yani nübüvvetin mektebine ya da risaletin mektebine konuk olduğumuz zaman görüyoruz ki bu gece bir vuslat gecesidir. Bu gece bir kıymet gecesidir. Bu gece Kur'an gecesidir. Bu gece nübüvvet gecesidir. Bu gece değer gecesidir. Bu gece ölçü gecesidir. Bu gece haşmet gecesidir. Bu gece sahabe gecesidir. Bu gece başka hiçbir geceye benzemeyen ve hiçbir gece ile kıyas edilmeyecek kadar büyük bir kıymeti içerisinde barındıran bir gecedir. Öyleyse eğer bizim de bu gecenin bu değer ve kıymetine uygun bir biçimde bu geceye yaklaşmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Sabahlara kadar namaz mı kılmalı? Kur'an mı okumalı? Nafile ibadetlerle mi, ibadetlerle mi geçirmeli? Ne yapmalı? Ne yapılacağını öğretiyor aslında sallallahu aleyhi ve sellem bize. Bakın Ayşe anamız, Allah ondan ebeden razı olsun. Nice şeyleri o bize sorarak meçhullerin maluma dönüşmesine vesile oldu. Bu Kadir gecesinde de ne yapılması gerektiğini o sordu. Ya Resulallah, Kadir gecesine erişirsem nasıl ibadet edeyim? Nasıl namaz kılayım? Nasıl Kur'an okuyayım? Bunları sormadı. Niye sormadı? Çünkü nübüvvet mektebinde yetişmiş o. Nübüvvet mektebinde yetiştiği için Kadir gecesinde ne yapılacağını bilir. Ne yapılacağını bildiği için o yapılan şeyin nasıl olacağını sordu. Soru aynen Allah Resulüne şöyle soruldu. Ya Resulallah, erişirsem Kadir gecesine nasıl dua edeyim? Bu soru ne demek biliyor musunuz? Ben eğer erişirsem Kadir gecesine, o Kadir gecesinin en büyük ameli duadır. Öyleyse eğer ben o duayı nasıl yapayım diye sordu. Allah Resulü de cevap verdi. Aziz kardeşlerim, Ayşe anamızın sorduğu soruya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği cevabı çok iyi biliyorsunuz. Efendimizin verdiği cevap şu: Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Bazı hadislerde Allahümme inneke afuvun kerimun, bazılarında da halimun da vardır. Ama hepsinde afuv vardır. Asıl duadaki anahtar esma ilahi de afuvdur. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Eğer beraberce söyleyeceksek fa'fu anna diyeceğiz. İnşallah bu gecenin serlevhası budur zaten. Bu dua hep zihnimizde olsun. Allah'ım sen afuvsun, Affetmeyi sevensin, beni de affet. Şimdi burada Cevamiul Kelim olan, yani az sözle çok şey söyleyen, Allah Resulü'nün önemli bir sıfatıdır biliyorsunuz bu. Az söz söyler ama onunla çok şey aslında vermiş olur. Bu duayı Kadir Gecesi'nin duası olarak Ayşe anamıza öğretmesi ve burada özellikle duanın içerisinde Afüvv isminin geçmesi bizim de üzerinde durmamız gereken bir meseledir. Neden Allah'ın mağfiretini ifade eden diğer isimlerden biri değil de özellikle Afüvv ismi? Neden Gafir, Gafur, Gaffar, Tevvab, Settar ilahir esma ilahi içerisinde olan ama gufran adına bir mesaj taşıyan başka bir esma ilahi değil de özel olarak Afüvv isminin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından söylenmesi bizim için önemli bir şey. Biz eğer bu önemi kavrarsak bu duanın da anlamını, Kadir Gecesi'nin de anlamını o zaman daha iyi anlamış olacağız. Afüvv isminin gufran manasına gelen diğer isimlerden çok temelde bir farkı var. Gufran isim, isminin, gufranın daha doğrusu gufranın yani bağışlanmanın bizatihi ifadesi olan diğer esma ilahi günahların örtünmesini, günahların üstünün kapatılmasına dair bir mesaj ihtiva ederken Afüvv ismi günahların tamamen silinip kazınması noktasında bir mesaj ihtiva eder. Dolayısıyla eğer biz Afüvv isminin anlamını tam anlamıyla anlayacaksak o isminin manasının şu olduğunu anlarız. Allah günahları tamamen silip mahvedendir. Günahları yazan kiramen katibine kayıtları sildirendir. Allah kulları mahcup olmasın diye işlenen günahları da kullarına hatırlatmayandır. Böyle anladığımız zaman Afüvv ismiyle bu gece dua etmenin ne kadar mühim bir şey olduğunu daha iyi anlamış oluyoruz. İmam Gazali diğer isimlerle Afüvv ismini kıyas ederken gufranı içeren diğer isimler günahı örtmeyi, Afüvv ismi ise günahı mahvetmeyi, günahı tamamen silip kazımayı içerir. Böyle bir mana onun içinde vardır. Anlaşılacağı üzere der ki kazıyıp atmak üstünü örtmekten daha etkilidir, daha önemlidir. Öyle olduğu için Kadir Gecesi'nin duasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o isimle Rabbimize yakarmamızı bizden istemiştir. Şimdi benim güzel kardeşlerim, zaman sınırlı olduğu için çok fazla detaylara giremeyeceğiz. Ama hadislerde şu biraz önce size anlatmaya çalıştığım kısım çok detaylı bir biçimde anlatılır. Özellikle kul getirilir mizanın başına. Allah orada bir mahkeme kurmuş, kuluyla hesaplaşacak. Onun yaptıklarının hepsinin birer birer ortaya dökülmesini sağlayacak ve onun karşılığında da hak ettiği şey neyse onu ona söyleyecek. Hadis kitaplarımızda onlarca hadisin o tablolara ait bilgilerle dolu olduğunu görürsünüz. Ben birkaç tane hadisi birleştirerek size bir tasvir vermek istiyorum. Tasvir edeyim ki iyice anlaşılsın. Ne kazanacağız, ne kaybedeceğiz, neyi aslında Allah bize vaat etmiş, iyice anlaşılsın diye bu tasviri size vermek istiyorum. Bakın Müslim'de, Ebu Davud'da geçen hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gufranın en altını bize şöyle tarif ediyor. Allah kulunu çağırır, kendisine şefkatle yaklaştırır. Öyle ki başka kimse kuluyla Rabbi arasında olan konuşmaları görmez. Ve Allah başlar kuluna günahlarını hatırlatmaya. Kulum der, falanca günlerde, filanca yaşta, hani üniversitede okuduğun o yıllarda şunu işlemiştin değil mi? Kul boynunu büker, evet ya Rabbi der. Falanca zaman bir ticaret yaptığın zaman şunu işlemiştin değil mi? Kul boynunu büker, evet der. Filanca zaman şöyle bir günah işlemiştin değil mi? Kul boynunu büker, evet der. Ve hadisin içerisinde Allah Resulü diyor ki bunlar hatırlatınca kul yandım, yandım ki yandım. Allah bütün bunları söylediğine göre arkasından gelecek şey belli deyip telaşlanmaya, korkmaya başlar. O anda Rabbimiz der ki sen bu günahları işlerken kimseye ifşa etmedin. Benimle senin aranda kaldı. Günahın ifşa edilmemesine ait çok önemli bir mesaj okuyoruz burada. Günah işlemek bir cürüm, bu günahı başkaları görsün, başkaları bilsin diye başkalarına da reklam aracı olarak edinmek daha büyük bir cürüm. İşte burada anlatılan şey, günahı sadece ben ve sen biliyorsun. Rabbin bir de kul olarak sen biliyorsun. Hatırlatır, hatırlatır, hatırlatır. Sonra der ki madem bunca günahı sen işlerken Benle sen aranda kaldı, kimselere ifşa etmedin. Bugün ben de seni affediyorum. Seni bağışlıyorum ve senin iyiliklerini işlediğin günahlara, cürümlere üstün kılıyorum, galebe çalıyorum ve sana cennet veriyorum der. Kul sevinir, o sevinçle alır beratını, cennete doğru gider. Allah'ım sen bizi o bahtiyar kullardan eyle. Bir başka sınıfı anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sınıf biraz önce anlattığımdan bir kademe üstte. Yine Allah'ın gufranı, bağışlaması var ama o bağışlaması farklı bir biçimde tezahür oluyor. Hayat filmini açmış kulun önüne. Kulun hayat filmini, filmi gözlerinin önünden gidiyor. Bir yere yaklaşıyor kul. Orada bir kabahat işlediğini biliyor. Yandım diyor içinden. Şimdi orası ortaya çıkacak ve Allah bana o günahımı hatırlatacak. Tam o noktaya gelince film kesiliyor. Oradan sonra film başka bir filmle devam ediyor. Orada bir boşluk var. O boşluğu kul gördüğü anda derin bir nefes alıyor. Allah'ım diyor, sana yüz binlerce kez hamdolsun, utandırmadın beni, mahcup etmedin, günahlarımı yüzüme çarpmadın, bana söylemedin, söylemeyerek bana bu manada bir lütufta, rahmette bulundun diyerek o manada mutluluğu yüreğinde hisseder ve ondan sonra da hesabın arkasından alır beratını, o da cennete doğru gider. Allah bizi bu ikinci zümreden de eylesin. Bu da çok büyük bir şey. Buna erişmek de büyük bir şey ama biraz sonra size anlatacağım daha büyük bir şey. O öyle bir şey ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun için Afüvv isminden dolayı böyle bir ismin gölgesinde geçsin diyor o Kadir Gecesi. O nedir biliyor musunuz? Size de unutturuyor günahlarınızı, kendisi de hatırlatmıyor. Hayat filminizden o kareleri çekip çıkarmış, çıkarmakla kalmamış, öyle bir biçimde o filmi montajlamış ki, böyle diyeyim ki anlaşılsın. Siz bile orada onları işlediğinizi aklınızın ucuna bile getirmiyorsunuz. Allah hatırlatarak da mahcup etmiyor. Sizin yüzünüze de çarpmıyor, mahvediyor o günahları. Hepsini silip kazıyor, delilleri de karartıyor tabir caiz ise. Delilleri de karartıyor. Sizin yüzünüze çarpmadan sizin beratınızı size veriyor.
Anladınız mı niye Afüvv ismi? Bundan dolayı. İşte biz Allah'tan böyle bir şey istemek durumundayız. Ya Rabbi bizi affedeceksen Afüvv isminin gölgesinde affet. Ya Rabbi bizi affedeceksen günahlarımızı mahvederek affet. Kazı hepsini, yüzümüze çarpma, sil onları, bize de hatırlatıp bizi mahcup etme. Bunu dedirtmek için aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Afüvv ismini bize hatırlatmış olur. Bütün derdimiz, tasamız bu olsun. Allah da bize Afüvv ismiyle muamelede bulunsun.